Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere SPSS'teki bir hatalı veri girişinin nasıl tespit edilebileceğinden bahsedeceğim. Bu aşama SPSS'e verilerinizi tanıttınız, anketlerinizden veri girişini yaptınız. Ondan sonra analizlere geçmeden önce ilk yapmanız gereken aşamalardan bir tanesi. Bunu yapmadan analizlere geçerseniz kimi durumlarda gerçekten büyük sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Hipoteziniz desteklenebilirken yanlış bir veri girişi yaptığınız için hipotezin desteklenmeme durumu olabilir. Dolayısıyla bu kontrolü yapmanız önemli. Oldukça da basit ve kısa bir iş. Nedir bu? Öncelikle bunu yapmadan önce tabii ki bir anket formunuzda neyi nasıl sorduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Mesela biz cinsiyeti sormuşuz. Bu bizim bir yüksek lisans öğrencimizin, çok da başarılı bir öğrencimizdi, yapmış olduğu bir çalışmanın anket formu. Burada bir cinsiyet sorumuz var. Çok klasik. Erkek ve kadın şeklinde cevabı var. Aylık gelirlerini sormuşuz. İşte belli bir gelir düzeylerini gördüğünüz gibi direkt girişini yapmıyor. Gruplar halinde bunlardan bir tanesi seçiyor ve biz bu gruplardan bir tanesinin verisini de SPSS programına tanıtıyoruz. Ardından ölçeklerimiz geliyor. Sosyal etkileşimin faydalarına ilişkin olarak da 4 tane sorumuz var. Ve bu 4 tane soruya da 1 ile 7 arasında bir cevap verebiliyor. Şimdi niye ilk önce buraya baktık? Bunun nedeni şu. Biraz sonra yapacağımız frekans, sıklık analizinin sonucunda elde ettiğimiz değerlerin yanlış mı doğru mu olduğunu anlayabilmek için öncelikle anket formumuzda neyi nasıl sorduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Şimdi ben hızlıca size nasıl yapacağımızı bahsedeyim. Analyze kısmına geliyorsunuz. Buradan Descriptive Statistics, buradan da Frequencies'e geliyorsunuz. Yani sıklık analizi aslında çok basit bir şekilde her bir soruya hangi cevabın kaç adet verildiğini size söyleyecek bir tablo çıkartacak. Şimdi cinsiyeti atalım. Medeni durum atalım. Normalde bunların hepsini atmanız gerekiyor tabii ki. Ben bu videoyu çok uzatmamak için ve hızlıca size nasıl tespit edeceğimizi gösterebilmek için daha önceden bildiğim, içerisinde kimlerin hata olduğunu bildiğim soruları sağ tarafa atıyorum. Dolayısıyla ne attık? Cinsiyet, medeni durum, geliri de atalım. Gelir düzeyimizi de atıyoruz. Ve şimdi bunlara bir hata var mı yok mu diye bakabilmek üzere analizimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu analiz bize ne söylüyor? Şunu söylüyor. Burada cinsiyet sorusu için verilmiş cevapları görüyoruz. Cinsiyete 1 diyenler, yani erkekti galiba bu, şu anda tam hatırlamıyorum, veya kadın. Yani bir erkek olsun, iki kadın olsun. 1 diyenler 124 kişi, 2 diyenler de 105 kişiden ibaretmiş. Burada bir herhangi sıkıntı var mı? Yok. Şuraya geliyorum. 1 diyenler 3 kişi. Bu ne? Medeni durum. Evli olması gerek birin. 2 diyenler yani bekar 223 kişi. Öğrenci örneklemi olduğu için gayet doğal. Ve dul diyenler 3 diyenler ise 1 kişi. Şimdi tabi burada 3'ün dul demek olduğunu nasıl biliyorum? Şöyle biliyorum. Buraya gelip baktığımda medeni duruma girişlerde, pardon buraya değil, anket formumuza gelip baktığımda medeni durumda 3 tane cevap seçeneğinin olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burada tek bir cevap verilmiş olması bizim için aslında önemli bir sıkıntıya işaret etmiyor. Şimdi gelelim sosyal bir sorusuna. Sosyal bir sorumuz nasıl bir soruydu? Hemen anket formumuza gidip dönersek şunu göreceksiniz. Bir ifademiz var. Bu ifadeyi 1 ila 7 arasında katılım seçeneği, katılım düzeyini belirterek Katılımcılar bir değer giriyorlar. Değer bildiriyorlar daha doğrusu. Biz de bu değerin girişini SPSS'e yapıyoruz. Şimdi buraya baktığımızda burada bir 0 görüyoruz. Diğer her şey normal 1 ile 7 arasında. Ancak 0 diye bir veri girişinde olmaması gerekiyor. Çünkü 0 diye bir cevap veremez aslında, değil mi katılımcılar? Dolayısıyla burada bir hata var. Bunu bir kenara not etmemiz gerekiyor. Sosyal 2 sorusu için herhangi bir hata var mı bakıyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 şeklinde cevaplar var. Dolayısıyla burada bir herhangi sıkıntı olduğunu söyleyemeyiz. Sosyal 3'e bakıyorum herhangi bir sıkıntı var mı diye. Gördüğünüz gibi benzer bir sıkıntıyı da burada görüyoruz. Büyük olasılıkla katılımcı 4 yazmış. 4 nolu seçeneği işaretlemiş cevap olarak. Ancak biz bunun girişini yaparken yanlışlıkla 2 kere 4'e basılmış olabilir. Dolayısıyla burada da bir 44 cevabının olmaması gerekiyor. Bunun da elimine edilmesi gerekiyor. Sosyal 4'e gelip bakıyorum. Burada bir sıkıntı var mı? Burada da aslında herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ve gelir düzeyine gelip baktığımda yine bir sıkıntıyı görüyoruz. O da nedir? 1600 değeri girilmiş. Her ne kadar bizim sorularımızda 1600 yer alsa da, bakın buraya gelip baktığımda 1601 TL ve fazlası. Eğer katılımcı burayı işaretlediyse bizim buraya girmemiz gereken değer aslında neydi? 5 olması gerekiyordu. Ancak burada da bir yanlışlık yapılarak 1600 girilmiş. Tüm bunların düzeltilmesi gerekiyor. Düzeltme işlemini nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Az önce mesela 44 cevabının verildiği hangisiydi bulalım tekrar. Sosyal 3 sorusu. Geliyorum. Şöyle sosyal 3 şuradan seçiyorum. Şurada bir dürbün işareti var. Buna basıyorum. Sonra buraya 44 deyip find next derseniz size 44 nolu cevabı veren katılımcıyı bulur. Normal şartlarda bunu şöyle yapmamanız gerekiyor bu arada. 44'ü buldunuz, çok güzel. Buraya ne gireceksiniz? Buraya şunu girmeniz gerekiyor. Doğru olan şu. Gidip bu katılımcı her kimse onun anket formunu bulmanız gerekiyor. Yani şu katılımcı her kimse, ki bunu yapmanızın da en kolay yolu şu. Her bir anketi topladıktan sonra veri girişi yapmadan önce anketlerin sol üstlerine bir numara yazın. Yani birden başlayıp işte kaça kadar gidiyorsa. Dolayısıyla o numaraya doğru bir şekilde şuradaki sıraya da uygun girerseniz gidip 74 numaralı anket formu kime aitse onu bulursanız aslında bu katılımcıyı bulmuş olacaksınız. Sonra da gidip bu soruya gerçekten hangi cevabı verdiğini bulabilirseniz gidip o cevabı buraya girip değişikliği yapmanız gerekiyor. Şayet bunu yapamazsanız, veri girişi başka bir kişi tarafından yapılmışsa siz sadece bunun analizini yapıyor olabilirsiniz. O zaman yapmanız gereken ne? O zaman yapmanız gereken de burayı boş bırakmak ve daha sonra videolarda kanalımızda bahsettiğim üzere kayıp veri atamasını buraya yaparak bu işlemi gerçekleştirmek olmalıdır. Hepinize tezlerinizde, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.